MKTV ekranlarından mutlu haftalar değerli izleyenler. Haber yorumla karşınızdayız. Efendim yine yoğun bir haftayı geride bıraktık. Aynı zamanda sporda da başarılarla, kutlamalarla geçen bir hafta sonuydu. Fenerbahçe Beko Euro Ligi'nde Abu Dhabi'de düzenlenen Monaco ile karşı karşıya geldi ve Sarı Lacivertliler rakibini 81'e 70 ile yendi. Aynı zamanda Fenerbahçe'yi de buradan tebrik ediyoruz. İzleyelim, sonra yorumlayalım usta gazeteci Mehmet Güler'le birlikte.
Evet, bugün yeni bir hafta, bir hafta boyunca Buse ile birlikte olacağız. Buse ile sunacağız haber yorumu. Evet, hoş geldin Buse. Geçen hafta mı, ondan önceki hafta mı Cuma birlikteydik değil mi?
Beraberdik.
Evet.
Geçen hafta da bir yayında beraberdik aynı zamanda.
Evet, evet. Şimdi bugün neler var? Bugün hafta başı önemli şeyler var. En önemlisi bu infaz yasası bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilecek, AKP teslim edecek diye. Fakat içeriğine ilişkin çok net bilgilerimiz yok. Meclise geldikten sonra teklifi göreceğiz. Komisyona gidecek acil olarak. Komisyondan çıkacak. 2 gün içinde de meclise, 2 gün sonra da meclise gelmesi bekleniyor. Bayram öncesi bunu halletmek istiyorlar. Cezaevinden en az 55 bin kişi civarında insanın tahliye olacağı bekleniyor. Bütün işte bu adli suçluların, mahkumların yakınları da bunu merakla bekliyorlar. Bugün yine Erdoğan etik eğitim, etik eğitimci imza törenine protokol var, ona katılacak. Ardından partisinin Merkez Karar Yönetim Kurulu'nu toplayacak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AKP'nin. CHP Genel Başkanı Özgür Özel bugün Anayasa Mahkemesi'ne gidiyor. Anayasa Mahkemesi Başkanı Kadir Özkaya ile bir görüşme yapacak. Görüşmenin ardından o da partisine geçecek ve Merkez Yönetim Kurulu'nu toplayacak. Bugün önemli iki tane adliyelik olay var. Bir tanesi CHP'nin kapatma davası. CHP için iki ayrı kapatma davası başvurusu yapılmıştı. Bir tanesi kurultayın geçersiz olduğuna ilişkin başvuruydu. Bir tanesi de kurultayın iptaline ilişkin başvuruydu. Geçersiz kurultay ve iptal davaları birleştirildi. Ancak iddianamesi hazırlanmadı. Bugün o görüşülecek. Eylül ayına falan bırakılması gibi ihtimaller üzerinden bahsediliyor. Onun sonucu ne olacak ona bakacağız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Dalgalarından dördüncü dalga bir operasyon yapılmıştı ve 45 kişi gözaltına alınmıştı. Bu 45 kişiye ilişkin olarak da 4 günleri doldu. Emniyetteki şeyleri bitti, ifadeleri. Savcılığa sevk edildiler 45 kişi. Bunların arasında en önemli 4 kişi vardı. Önce koruma müdüründen bahsedelim. Koruma müdürü İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun koruma müdürü gözaltına alınmıştı. İfadesi öğrenildi. Koruma müdürü ifadesinde